Bir kalkan hazırlayalım mı? Dilim olsun.
Ne demek hocam, gelmişsin, hazırlamaz mıyız? Derhal. Halacığım bu senin.
Bana 2 kilo hamsi.
Hemen efendim.
Balıklar taze mi?
Taze, taze, taze.
Hadi vereyim parasını.
Hocanın kaptanı şeyini kalkan hazırla. Tamam, geliyorum ben. Varan kasaları aşağı in.
Ha, kolay gelsin.
Hoş geldin.
Yoğunluk var galiba, başlayayım mı hemen?
Vallahi çok makbule geçer. Sırada 1 kilo hamsi var. Ayıklanacak. Başsız kılçıksız. Tamam.
Tamam, Hasan nerede?
Bir restorana gitti teslimata. Birazdan gelir.
Tamam.
Önce şunu verelim sana. 1 kilo ver abi. Hadi, hadi.
Ana. Ne bu hal? Ne işin var senin burada?
Oğlum kardeşini kurtarmak için paraya ihtiyacımız var, bilmiyor musun? İşte nerede iş bulsam çalışıyorum. Seyit Bey de yardımcı oldu sağ olsun.
Bana sormak yok mu?
Oğlum biz bunu konuştuk ya. Sonu da kötü bitti. Kırdık döktük birbirimize. Tamam yeter.
Yok olmaz burası. Hadi gel. Yürü eve.
Hasan.
Ana bak burası olmaz. Burası olmaz, hadi yürü eve.
Hasan sen konuştuklarımızdan hiç mi bir şey anlamadın?
Ana ben olmaz diyorsam olmaz burası. Bir kere de bir şey deme, beni bir dinle hadi.
Aa o olmaz bu olmaz. İpimi eline verdim de benim mi haberim yok? Nerede çalışacağıma ben karar veririm yeter.
Ana. Abi sen neden yaptın böyle bir şey? Niye benim haberim yok?
Neden mi yaptım? Çünkü ben bugün kahrolan bir abi gördüm. Kanadı kırılmış bir anne gördüm. İnsanın evladından ayrı kalması ne demektir ben çok iyi bilirim Hasan. Annene yardım etmeye çalışıyorum. Bunun için de elimden ne gelirse yaparım, anladın mı? Hadi işinin başına. Bir daha da öyle izinsiz izansız karşıma dikilme. Sarı kanatları da ekledin mi Hasan?
Ekledim abi, yazdım. Rapor da tamam. Hepsini arasına koyuyorum.
Buyur abi.
Aferin evlat.
Seyit Bey, çocukların yemeklerini de hazırladım. Dolaba koydum.
Sağ ol.
Oğlum hadi eve gidelim. Bedriye evde yalnız.
Ana ben Gökhanlar'da kalacağım.
Bu daha ne kadar böyle devam edecek? İyi akşamlar.
Bırakalım mı size?
Kocaman kadınım, yolu da biliyorum, giderim herhalde.
Siz bilirsiniz.